Şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum ve beni dinle. Tamamen rahatla, ağırlığını bırak ve beni dinle. Uyanık kal. Sadece sesime odaklan. Uykuya dalma. Dinlediğin yalnızca benim sesim olsun. Söylediğim her şeyi dikkatle dinle. Sadece sesimi duy. Söylediğim her şey benden sana doğru enerji formunda akıyor. Aramızda güçlü bir bağlantı kuruyoruz. Tüm bedeninin oldukça rahat bir alana yerleşmesine izin vermeni istiyorum. Uyumayacaksın. Dik oturacaksın. Ama bedenin giderek hafifleyecek. Tüm varlığınla rahatlamanı istiyorum. Rahatla. Sadece sesimi dinle. Başka hiçbir şey değil, sadece sesimi. Söylediğim her şeyin bilincine girmesine izin veriyorsun. Bu muhteşem bir duygu. Tam olarak bilincine akan enerjiyi hissediyorsun. Tamamen rahatsın. Enerji sana doğru ve senin içinden akıyor. Şimdi 5'ten 1'e doğru sayacağım. Her sayıda biraz daha derinlere inecek ve yayılacak farkındalığın. Daha da rahatlayacaksın. Söylediğim her şeyi duyuyorsun ve rahatsın. Her sayıda daha da rahatlayacaksın, hatırla. 5, 4, 3, derinlere gevşiyorsun. Çok iyi hissediyorsun. Şimdi 3'ten 2'ye iniyoruz. Çok rahatsın. Tamamen rahatsın. Harika bir his bu. Sadece benim sesimi duyuyorsun. Şimdi seninle birlikte bir asansöre bineceğiz. Bu asansör aşağıya iniyor. 10. kattan 1. kata iniyoruz. Her katta bedenin daha da rahatlıyor. 10'dan 9'a, 8'e, 7'ye, vücudun daha da hafifliyor. Sadece benim sesimi duyuyorsun. Başka hiçbir şey değil, sadece sesimi. 6, 5, 4, 3, rahatsın. 2 ve 1. Tamamen rahatsın. Asansörün kapısı açıldığında bir odaya giriyorsun. Hayatında gördüğün en güzel oda burası. Bu odaya benzeyen hiçbir yer yok. Her şey muhteşem görünüyor. Burası kendine iyi gelmek istediğinde girdiğin oda. Yere uzanıyorsun. Tamamen rahatsın. Rahat. Sadece sesimi duyuyorsun. Hücrelerine akan enerjiyi tam olarak hissediyorsun. Vücudun daha da rahatlıyor.
Ellerimi omzuna koyduğumda bir enerji akışı hissedeceksin. Bedenin içine ilerleyecek. Vücudundaki her molekül güçlenecek, şifalanacak ve uyanacak. Ellerimi vücuduna koyar koymaz hissedeceksin enerjiyi. Büyük bir enerji akışı. Her hücrene doğru ilerliyor. Bedenin güçleniyor, şifalanıyor ve rahatlıyor. Hücrelerine doğru akan enerjiyi hisset. Çok güzel bir enerji. Tüm hücrelerini şarj eden bir enerji akışı. Şifalandığını hissediyorsun. Daha önce hiç deneyimlemediğin bir akışın içindesin. Şimdi tam olarak bolluğun ve bereketin yükseldiği, paranın bir daha hiç problem olmadığı bir yere girdiğini görüyorsun. Kendiliğinden yükselen bir para akışı. Giderek muhteşemliğini daha da yoğun hissettiğin finansal özgürlük. Çok iyi. Ve bedenin daha da güçleniyor, hafifliyor, şifalanıyor. Çok rahatsın. Sadece benim sesimi duyuyorsun. Bu güzel enerji sana doğru ve senin içinden akıyor. Söylediğim her şeyin beynine kaydedildiğini anlıyorsun. Ne zaman istersen saniyeler içinde bu muhteşem deneyime girebileceğini biliyorsun. Bunu kalabalık bir metroda yapabilirsin. Kendi kendini şarj edebilme gücün var. Titreşimini yönetebilirsin. Vücudun daha sağlıklı, daha dinamik ve güçlü bir frekansa yükseliyor. Ve sen sürekli bu frekansta kalıyorsun. Şimdi eline bir demir para bırakacağım. Bu paranın gittiğin her yerde yanında olacağından eminsin. Paranın bir yüzünde Ç harfi göreceksin. Bu çevre anlamına gelecek. Yani çevredeki diğer insanların düşündüğü gibi düşünmek. Diğer yüzünde K yazacak. Bu da kaynağın yasalarıyla uyumlu yaşadığın anlamına gelecek. Bu, olan ve olmuş her şey için sana güç veren kaynakla bağlantıda kalmak demek. Kaynak senin içine doğru ve senin içinden akıyor. İstediğin her şeyi sana verecek olan o. Tamamen rahatsın, rahat. Harika bir şey deneyimlemektesin. Rahatsın, çok rahatsın. Bunu şimdi sağ avucuna bırakacağım ve hissedeceksin. Bununla beraber bir duygu da gelecek. Kaynağı hissediyorsun. Avucuna doğru bastırıyor. Anla ki bu fiziksel bir araç, kaynağı temsil eden.
Sana doğru akan, senin içinden akan kaynağın ta kendisi. Ne istersen vermeye hazır. Seni muhteşem bir frekansın içinde tutacak. Bolluk ve bereketin yüksek olduğu, finansal durumunun her geçen gün yükseldiği bir frekans. Seni muhteşem insanlarla çevrelendiğin bir alanda tutacak. İyi insanlar, seni önemseyen arkadaşlar, daha önce deneyimlemediğin kadar anlamlı ilişkiler. Bu muhteşem bir frekans. Kendine bu kadar yükselmek için izin verdin. Söylediğim her şey güzel beyninin derinliklerine programlandı. Bu derin, anlamlı deneyim için teşekkür et. Tamamen rahatsın. Birden 10'a kadar saymaya başlayacağım. Her sayıda muhteşem bir enerjinin sana doğru ve senin içinden aktığını hissedeceksin. Çok büyük bir enerji. 10. sayıda gözlerini açacak, gülümseyecek ve kendini çok dinlenmiş hissedeceksin. Birden 10'a kadar sayarken enerjinin yenilendiğini de hissedeceksin. Muhteşem bir deneyim bu. Ve söylediğim her şey beynine programlanıyor, hücrelerine yerleşiyor. Anla. Beden sağlıklı bir frekansta hasta olamaz. Anla ki bir insan yüksek bir frekansta fakirlik çekmez. Anla ki bir insan yalnız kalmaz eğer sevgi dolu yüksek bir frekanstan yayın yapıyorsa. Hayatındaki her şey iyileşecek. Hayatının her yönü, her şey, her şey gelişecek. Dokunduğun her şey. Çünkü sen o alandasın, bağlantıdasın, sihirlisin. Daha önce hayalini bile kurmadığın şeyleri deneyimleyeceksin. Çok rahatsın. Bu alan çok güçlü. Çok güçlü. 1, 2, 3. Yeni enerjiyi vücudunun her yerinde hissediyorsun. 4, 5. Muhteşem yükseltici bir enerji. 6, 7. Muhteşem, eşsiz bir güç hissediyorsun. 10 dediğimde gözlerini açacaksın. Çok dinlendirici bir uykudan uyanmış gibi. 8, 9, 10. Şimdi sadece rahatla. Ne yaptığımızı anlamak için kendine zaman tanı. İstiyoruz ve alıyoruz. İstemediğin hiçbir şeyle ilgili konuşma ve düşünme. Sadece iste, düşün ve kabul et. Püf noktası, istekle ver, zarifçe al. Hayatının her günü bunu sık sık dinle. Giderek güçleneceksin. Tamamen rahatsın. Bunu her gün dinle. Tamamen rahatsın. Çok rahat.